İçimizdeki o duyguyu yaşamadığımızda bize çok daha fazla zararı oluyor. O yüzden içimizden ne geliyorsa onu yaşamamız, onu o şekilde geldiği gibi dışarı çıkmasına izin vermemiz çok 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 önemli. Çünkü güçlü durduğumuzda güçlü olduğumuz anlamına gelmiyor ya da çok zayıf durduğumuzda değil, hani içimizdeki o duyguyu bastırmayıp içimizden geldiği gibi yaşadığımızda da güçsüz olduğumuz anlamına gelmiyor. Ya bak, karşımda bir psikolojik danışman var. Yeri gelir hüngür hüngür ağlarım yani. Çıkıp belki bunu insanların önünde yapmam ama sorulduğunda da ortaya koymaktan geri durmam. Bak, şu an sende kaç kişi var, bende kaç kişi var, hepsi izliyor. Ama bunu söylemekten gocunmuyorum çünkü ben insanım. Benim duygum normal bir duygu ve herkesin yaşaması gereken bir duygu. Ağlamak bir duygu, üzülmek bir duygu, mutlu olmak, sevinmek de bir duygu. İkisi de ayrı ayrı güzel duygular bunlar. O yüzden içimizden geldiği gibi yaşamamız, içimizden geldiği gibi o duyguyu bastırmadan dışarıya çıkmasına izin vermemiz gerekiyor. Bu acizlik değil, bu tembellik değil, bu kendimizi kötü hissetmek ya da güçsüz olduğumuz anlamına gelmiyor. Akşamında hüngür hüngür ağlarız, sabah kalkıp işimize devam ederiz.
Bir de hocam, evet.
Aslında en sağlıklısı bu.